Artık son anlar. Her şey olabilir bu anlarda. Fatih durum iki sıfır. iki sıfır. Hacı'nın takımı, Vecdi'nin takımı ve Messi'nin takımı yeniliyor. Murat. Önünde Erhan var. Murat top vermem diyor. Murat topu benden alana on bin lira ödül diyor. on bin dolar ödül diyor Murat. Ve topu benden alın on bin dolar ödül diyor. Kalede Ahmet Gümüş devleşti. İnanılmaz şeyler oluyor. <clears throat> Fatih çıkamadı o aradan. Abdullah. Önünde Lütfullah. Aradan geçirmedi. Yavuz. Lütfullah. Lütfullah geçti aradan. Hacı. Hacı. Fatih. Fatih. Messi. Olmadı. Kaleci. Uzun bir degaj. Topu çıkardı oradan. Kaleci kalede devleşti. Hacı de kaleciyi tebrik ediyor. Messi. Messi aldı topu. Messi baktı kalenin içine doğru. Messi. <clears throat> Yok bir şey yok. Devam. Devam. Ee, Erhan. Erhan. Erhan gidiyor. Erhan arkasında Murat var. Erhan dönüyor. Murat'tan kurtulamıyor. Murat yapıştı peşine. Murat yapıştı peşine. Kurtulamıyor. Baktı. Ahmet'e, Ahmet'i gördü. Ahmet gidiyor. Ahmet önünde Fatih var. Fatih, Ahmet. Korner. Marsil kafayı vurdu İsa'ya. <clears throat> Devam. Yusuf, Fatih, Hacı, Fatih, gol! Gol, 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 gol! Hacı bu sefer affetmiyor. Fark bire iniyor. Hacı bu sefer affetmiyor ve fark bire iniyor. Son beş dakika. Son beş dakika. Lütfullah, Lütfullah, Lütfullah gidiyor. Lütfullah çık önünden diyor. Lütfullah çık önünden diyor. Cevdet abinin üstüne atlayacak. Cevdet abi ne yapıyorsun ya? Direkt yaptı. Messi uzun bir friki kullanacak. dokuz on beş ayrılalım. Kaleci hata yapmıyor orada. Erhan, Hüseyin, Erhan, Ahmet üçlüsü yine gitti. Hüseyin de top yanında, peşinde Murat var. Bakalım. Aha Murat'tan kaptı mı? Kapmadı. Almadı.
Faul. Fark etmedi ikinci hareketi. <clears throat>
Ön direk, ön direk.
Yok, kırmızı kart. Atalım hepsini, tek başına oyna. Erhan. Murat bu akşamın en iyi oyuncusu seçiliyor. Seyircilerimiz arasından. Fark bire düştü. Son beş dakika Hacı'nın takımı yeniliyor. Fark bire düştü. Hacı ne yapacak bu işte? Vurdu. Vurdu. Fatih yapma be Fatih. Kalede Marsil ikinci kaleci olarak görev yaptı. Son beş dakika Hacı'nın takımı yeniliyor. Messi'nin takımı yeniliyor. Bu akşam galip mi mağlup mu ayrılacak diyor. Bakalım ne olacak? Son beş dakika. Her şey olabilir. Son üç dakika hatta. Son üç iki dakika. Son bir dakika. Son bakalım ne dakika. Men dakika dukka kaldı beş dakika. Evet, Erhan bu akşam ileride forvette korkulu rüya oldu ama pek fazla ama Hüseyin, Hüseyin verdi aradan Hüseyin Erhan'a. Erhan Hüseyin'e, Hüseyin, Hüseyin gol. Gol, gol, gol. Double gol. Double gol, double gol. Girdi çıktı gol oldu. Hüseyin maçın akşamın yıldızının ikinci yıldızı oluyor. En güzel goller ondan geldi bu akşam. Ve maçın adamı Murat, maçın ikinci adamı Hüseyin oluyor. Üçüncü adamını seçmek için sizlere bırakıyorum. S M S'lerinizi atmayın. Yazık olur. Fark yine ikiye çıktı. Son beş dakika. Durum fark ikiye çıkıyor. Messi'nin takımı yeniliyor. Erhan, Erhan verdi topu Lütfullah. Lütfullah bu akşam tutukluk yaşıyor. Lütfullah eski performansından eser yok. Lütfullah, Lütfullah Fatih'e, Fatih Yavuz'a, Yavuz, Yavuz verdi Hacı'ya. Hacı geçirmedi. Hacı geçti mi? Geçmedi. Geçmedi. Oh my goodness. Marsil orada ikinci kaleci görevini görüyor. Vurdu. Oh. <laughs> Hacı'nın kafaya vurdu. Gol olacak top engellendi. Hacı tarafından kalenin dibinden gelen. Şu an konuşamıyorum. <laughs> Şu an iptal, konuşamıyorum.
İyi ki konuşamıyorum.
<laughs> Vallahi bir konuşsam çok şey anlatacağım. Hacı'nın kafaya... <laughs> Ahmet, Ahmet gol. Durum üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Fark üçe çıktı. Hacı bir gol kurtardı. Hep atmam dedi, bu sefer de kurtardı. Yavuz. Aslında bu takım çok iyiydi. Oo! Oh my God. Yavuz ne vurdu ne gol oldu. Durum iki sıfır. Son son iki dakika.
Fatih iki sıfır. Hacı. Hacı geçirmedi Marsil. Marsil geçirmedi. Marsil gidiyor. Marsil baktı kaleye. Marsil kaleye doğru vurdu. Out. Hacı. Fatih. Hacı'ya. Hacı geçirmedi, geçirmedi, olmadı. Orada bir şeyler oluyor yine. Ne oluyor? Hacı gelmedi. Hacı vurdu yine, Ahmet Gümüş yere yattı. Hacı Messi. Messi. Lütfullah. Fatih'e. Fatih. Fatih baktı. Fatih dönemedi. Fatih son anlar. iki sıfır. Hacı direkt. Direkt kale okunmuş kale. Kale muskalanmış kale. Hacı. Hacı gidiyor direkten. Hacı. Marsil. Fatih. Fatih kaleci. Çok dehşet bir şeyler oldu orada. Kaleci kalede devleşti. Tek kale maç gibi. Kaleci Fatih o. Penaltı yok. Yok penaltı yok. Penaltı yok. Penaltı. Yok penaltı. Penaltı yok. Penaltı değil o. Penaltı değil. Penaltı değil. Son on saniye.
Abdullah yavaş oyna Abdullah.
Artık bitiyor her şey. Bu akşam son anlarına geldik. Bizden bu kadar diyeceğiz. Esen kalın, sağlıcakla kalın, her şeyle hoşnut kalın. Son atak başlıyor. Messi durum iki sıfır. Yeniliyor Messi'nin takımı. Hacı takımı yenildi ve oyun bitti. Hakem düdüğü çaldı. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Hacı vurdu ve gol oldu ama gol sayılmadı. Gol sayılmadı. Gol sayılmadı. Hakem düdüğü çaldı. Düdük çaldı. Maç bitti. Maç bitti.
Pozisyon bitmedi.
Bitsin bitmez orada bitti zaten.
Pozisyon bitene kadar olmaz.
Bitsin, orada durdu. Orada geri kaçtı. Hayır.
Saymıyoruz. Berabere.
iki bir zaten. Zaten iki bir oldu. Berabere de olmadı.